Herkese merhabalar sevgili üçüncü sınıflar. Bugün nasılsınız bakalım? Öncelikle herkes dersimize hoş geldi diyoruz. Bizler hangi dersteyiz? Hayat bilgisi dersindeyiz. Peki hangi konudayız? Yönümü buluyorum konusuyla karşınızdayız. Evet, çok tatlı yönleri bulma konusunu anlatacağız size. Güzel pratikler yapacağız. Güzel görsellerimizi ne yapacağız? Konuyu pekiştireceğiz ama öncelikle neler öğrenecekmişiz kısmına hemen sevgili Tonguç'a ilerleyelim bakalım. Sevgili Tonguç, bizler bugün ne öğreneceğiz? Anlat bakalım bize diyoruz. Yönümüzü bulmayı ve yön bulma yöntemlerini, özellikle bu yöntemler hakkında bayağı bir konuşacağız. Görseller hakkında bayağı bir konuşacağız. Merakta kalın diyoruz. Hemen ne yapalım sevgili Tonguç'un hemen kapağını kapatalım. Ama nereye ilerleyelim? Tabii ki de bu efsane kitaplarımıza gelelim. Bizleri dinledikten sonra ne yapabilirsiniz sevgili üçüncü sınıflar? Sıfırdan üçe tüm dersler konu anlatımı soru bankasına, soru bankası tüm dersleri ve taktikli soru bankalarıyla ne yapabilirsiniz? Konumuzu pekiştirebilirsiniz. Bizler yön bulma konusunu isterseniz hemen konu anlatımı kısımdan sizler için hayat bilgisi kısmına giderek bulabiliriz. Yönümü buluyorum sayfa iki yüz elli altı kısmına geldiğimizde bu sayfanın sol kısmının her zaman konu anlatımlı olduğunu göreceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi ve sağ kısmında da sorularla ne yapabilirsiniz? Konuyu güzel bir şekilde pekiştirebilirsiniz diyoruz. Bunu da en yakın kırtasiyeye gidip bu kitaplarımıza, başucu kitaplarımıza ulaşabilirsiniz. O zaman kitaplarımızı kenara alıyoruz. Sevgili Tonguç'tan izin istiyoruz ve konumuza giriş yapıyoruz. Yön nedir sevgili üçüncü sınıflar diyerek şöyle güzel bir soruyla başlayalım sizinle birlikte. Şöyle güzel bir renk aldık. Yeşil, şöyle yön bulma dediğimizde biraz doğadan yararlanacağız. E, dolayısıyla yeşil renk bizim için çok iyi oldu. Belli bir noktaya göre yerimize yön denir. Şimdi yönleri güneşin konumuna göre belirliyoruz sevgili üçüncü sınıflar. Güneşin doğduğu tarafa sağ kolumuzu gösteriyoruz. Bu doğuyu. Sol kolumuz batıyı, sırtımız güneyi, önümüzde kuzeyi gösterecek. Tekrar söylüyoruz çünkü bunu ilerleyen sayfalarda tekrar yapacağız. Sevgili Tonguç'a göre bakalım hemen. Şöyle sağ kolu sevgili Tonguç'un sağ kolu doğuyu gösterecek. Doğu. Sol kolu batıyı gösterecek. Hemen ne yapıyoruz? Sırtımız. Ne yapıyoruz? Güneyi. Bravo. Güney. Önümüzde kuzey olacak sevgili üçüncü sınıflar diyoruz. İki kez tekrarla ne yapıyoruz? Tabii ki de bitirmiyoruz. Birazdan gelen örneklerle bu konuyu daha da güzel pekiştireceğiz.
Şimdi yönümü bulmada bana harika yardımı olan bir yöntem, bir aracım var. Bu nedir peki? Yönümüzü bulmanın en doğru ve en kolay yolu pusula kullanmaktır. Görmüş olduğunuz gibi önümüzde bir pusula görseli mevcut. Pusulanın renkli ucu her zaman kuzeyi gösterir. Şuradaki kırmızı noktayı anlatıyor yani size kısaca Tonguç. Buradaki kırmızı nokta ne oluyor? Her zaman bize kuzeyi gösteriyor. Eğer bir kaybolma noktanız ya da bir doğada bir yeri buluyorsanız, eğer her zaman kuzeye gitmek isterseniz cebinizden hiç pusulayı eksik etmeyin. Şöyle bir bakın, kırmızı nokta nereye gösteriyorsa o kuzey yönünü gösteriyordur diyoruz. Ve ilerliyoruz. Evet, az önce sevgili Tonguç'un aslında sağ, sol, ön ve arka yüzünden ne yaptık? Yönleri gördük. Şimdi bir de pusula üzerinden hemen yönleri tekrar bakalım. Önümüz her zaman neydir bu sevgili pusulanın yönlerinde? Kuzey. Arkası güney. Sağ kolumuz doğu, sol kolumuz batı, bir de ara yönlerimiz var. Şunlar, şunlar şöyle yeşil okla çizdiğimiz yönler ara yönler. Özellikle ara renkler gibi düşünebilirsiniz. Aynı mantık. Bunlar da ara yönler. Ara yönler dediğimiz kısımlar neler? Şimdi burası kuzey ise doğu arasında kaldığı için kuzeydoğu. Doğu ile güney arasında kaldığı için güneydoğuya ilerleyin denilebilir. Bilginiz olsun. Özellikle böyle navigasyonlarda, telefonlarımızda bir adres tarifi olduğunda aynı tabirleri, aynı kelimeleri bizler ne oluyoruz? Duyuyoruz. Batı ve güney kısmına baktığımızda güneybatı, kuzey ve batıya baktığımızda da kuzeybatı şeklinde oluyor diyoruz bu ara yönler. Şimdi birazdan daha da güzel konuşacağız. Tekrar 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 diyoruz. Şimdi yön bulma yöntemleri. Pusula yoksa ne yapacağız? Eyvah demeyeceğiz tabii ki de. Doğadan yararlanacağız sevgili üçüncü sınıflar. Doğadan yararlanarak da yönümüzü bulabiliriz. Bravo. Peki bunlar neler? Bizler çok merak ettik gerçekten. Acaba doğadan yararlanarak nasıl yönümüzü bulacağız? Nelere bakacağız? Nelere dikkat edeceğiz diyorsanız işte tam da doğru sayfada, doğru yerde, doğru adrestesiniz. Güneşin sabahları doğduğu yön her zaman neydi? Doğu. Akşamları battığı yön ise batıydı. Bunlar sağ kol ve sol kol şeklinde gösterebiliyorduk. Bu bir tanesi. Şimdi buna bir diye şöyle görselleştirelim. Başka neye bakabiliriz derseniz, kutup yıldızına bakarak da yön bulabiliyorsunuz sevgili üçüncü sınıflar. Geceleri yönümüzü kutup yıldızıyla bulabiliriz. Kutup yıldızı her zaman nerededir sevgili üçüncü sınıflar? Güzel bir genel kültür bilgisidir bu aynı zamanda. Kuzeydedir tabii ki, hava bulutlu ise kutup yıldızını maalesef ne yapamıyoruz? Göremiyoruz. Özellikle böyle çevre kirliliği noktasında da bu da çok önemli. Çevremizin, gökyüzümüzün daha da temiz olabilmesi için, kutup yıldızlarımızın daha da gözükebilmesi için ne yapmalıyız? Çevremize her zaman temiz ve olumlu etkiler bırakmalıyız diyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi bir kutup yıldızı görüyor sevgili Tonguç. Çok şanslı gerçekten, çok açık, bulutlu olmayan bir geceye denk gelmiş sevgili Tonguç.
E, kutup yıldızını gördüğü zaman hemen ne yöndeyim ben diyecek. E tabii ki de kuzeydeyim diyecek diyoruz ve ilerliyoruz. Başka sadece bu kadar değil. Doğamız bize bir sürü yöntem bırakmış. Karınca yuvalarına bakarak da yön bulabilirsiniz. Şöyle yerlere bir bakalım. Kafamızı eğdik, ormanda yürüyoruz. Bir karınca yuvasına denk geldik. Yaşasın. O zaman hemen ona bakarak bulabiliriz. Karıncalar, sevgili üçüncü sınıflar, yuvalarından çıkardıkları toprağı ise kuzeye yığarlar. Burada görmüş olduğunuz gibi şurada bir karıncanın neyi var? Yuvası var. Yuva. Yuva kapısı hatta. Ne yapıyor bu karıncalar? Büyük bir işbirliği içerisinde içerideki toprağı çıkartıyor ki içeride kendilerine odalar yapılabilsin. Ve bu çıkardıkları toprağı rastgele etrafa saçmıyorlar. Sadece karıncalar toprağı, içeriden çıkardıkları toprağı kuzeye yığıyorlar ve orada bırakıyorlar. Eğer siz de doğada yönünüzü kaybettiyseniz, bir karınca yuvası gördüyseniz ve etrafında toprak gördüyseniz bu toprağın olduğu yön bana kuzeyi gösteriyor diyebiliriz. Karıncaların yuvalarında toprağı yığdığı yer kuzeyi gösterir diyor sevgili buradaki konu anlatımımız bize. Yuvanın açık olan girişi ise burası kuzeyse arkası ne olacak? Tabii ki de güney olacak sevgili üçüncü sınıflar. Hemen şurası şöyle kuzey diyelim, belirtelim. Biraz da çalışmış olalım konumuza. Şurası da güney diye harika bir şekilde belirtelim sevgili üçüncü sınıflar diyerek geçelim. Yön bulma yöntemleri. Yosunlara bakarak yön bulabiliriz. Evet, doğadayız, sadece karıncalar değil mi? Güneş ya da kutup yıldızı yok. Ağaçlarda mutlaka, ormanlarda yosunlar olur. Şimdi ağaç gövdelerin ya da sadece ağaç gövdelerinde değil, taşlarda da değil mi? Büyük böyle kayalarda, kayaçlarda da oluyor. Yosun tutmuş yüzeyleri bize her zaman ne yönü gösteriyor? Kuzey. E, yosun tutmamış arka tarafıysa bana neyi gösterecek? Şöyle şu kısmı da az önceki sayfada yaptığımız gibi güney yönü gösterecek diyoruz. Sevgili üçüncü sınıflar, harika değil mi? Böyle bir şey keşfetmiş gibi hissediyoruz şu an. Özellikle böyle doğaya çıktığımızda, bir yürüyüş yaptığımızda değil mi? Bir parka çıktığımızda bu yöntemlere mutlaka bakın diyoruz sevgili üçüncü sınıflar. Sizler de çok mutlu, macera dolu bir gün geçireceksiniz. Emin olun bize diyoruz. Ve ilerleyelim. Maceralı soru. Uuu, tam da maceradan bahsetmişken çok da güzel denk geldi. Şimdi Tonguç izcilik kursuna yazılmış ve arkadaşlarıyla ormanda yürüyüşe çıkmış. E harika. Yürüyüş sırasında pusulası olmayan Tonguç. Ne yapıyoruz burada? Eyvah demiyoruz çünkü bir sürü yöntemimiz var bizim. Her şeyi öğrendik. Yürüyüş sırasında pusulası olmayan Tonguç aşağıdaki yöntemlerden hangisini Kullanabilir. Hmm, karınca yuvaları kullanabilir. Başka? Kutup yıldızları sanki böyle gündüz yürüyor ama eğer geceye kalırsa kutup yıldızlarına da bakabilir. Taşlardaki yosunlara bakabilir. Güneşe bakabilir. Bunu A, B, C, D şeklinde yapmayalım da şöyle yuvarlaklar içinde yapalım. Olanları işaretleyelim. Ne dersiniz? Kesinlikle doğru. İşaretleyelim. Güneşe bakabilir, yosuna bakabilir, kutup yıldızlarına bakabilir ve karınca yuvalarına bakabilir şeklinde maceralı sorumuzu tamamlıyoruz. Harikasınız. Hadi gelin bakalım diğer sayfamıza. Hatırlamalı soru. Hmm, Tonguç pusulada bulunan yönleri aşağıdaki şemaya yerleştirecek. Harika. Tonguç'a yardım edebilir misiniz diyor. Tabii ki de yardım edebiliriz. İlk olarak isterseniz şöyle basitten, kolaydan başlayalım. Ön yüzümüz burada Tonguç'un orta merkezde olduğunu düşünelim. Tonguç'un önü kuzeyse arkasının hangi yön oluyordu her zaman? Şöyle aynı yönde yazalım. Güney oluyordu. Burası sağ, burası da sol kolumuz şeklinde kodlayabiliriz. Sağ kolum bana her zaman neyi gösteriyor? Doğuyu. Burası da batıyı gösteriyor sevgili üçüncü sınıflar diyoruz ve hatırlamalı soruyu başarılı bir şekilde hatırlıyoruz hep birlikte. Hop birlik, bizler bugün ne öğrendik diyoruz sevgili üçüncü sınıflar. Bu dersimizde yönümüzü bulmayı ve yön bulma yöntemlerini özellikle şöyle maceralı güzel keşifler yaparak konumuzu öğrenmiş bulunuyoruz. Şimdi nereye gidiyoruz sizleri hiç bekletmeden? Ta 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 tam ödüllü soru. Oo, çok havalı bir soru geldi. Acaba bizi kimler dikkatli dinledi? Gelsin bakalım o dikkatli öğrencilerimiz, kişilerimiz, arkadaşlarımız. Kutup yıldızı hangi yönü gösterir? Kocaman bir soru işareti bırakıp hemen ne yapalım? Kaçalım tabii ki de. Teşekkür ediyoruz sevgili üçüncü sınıflar dersimize katılım gösterdiğiniz için. Bizleri daha da böyle güzel takip edebilmek için like tuşuna basıp abone olup ve zil sesine basarsanız harika haberleri hızlıca bizlerden ne yapabilirsiniz? Alabilirsiniz diyoruz. O zaman ne yapalım? Bir sonraki derste, bir sonraki konumuzda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.